Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle Beaulis ve lykd'ın en yeni ürünlerini deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlere geçelim. Hemen şöyle tokalarımı takıyorum ve başta şunu söyleyeyim. Birçok ürün var yine yeni çıktı. Hatta bu videoya eklemek istemediğim, çok beğendiğim, farklı videoda göstermek istediğim ürünler de var. Bu videoda birkaç ürünü direkt şimdi sizinle tekrar deneyeceğim. Tekrar onların Reels'larını da koyacağım. Çünkü farklı renklerini burada birazcık daha denemeye çalışacağım. Görmediğiniz renkleri de orada görün istiyorum. Instagram ve TikTok'u olmayanlar zaten daha fazla hani burayı izliyor. O görüntüleri de buraya ekleyeceğim. Çok kalıcı olup yani bir ürün var göstereceğim size. Gerçekten yani bir gün boyunca ve ertesi günde biraz dudağımda hala rengi var, elimden geçmedi. Tekrar sürmek istemediğim için şurada görebilirsiniz. Onun da Reels'ını koyacağım. Ee, bazı ürünlerin böyle yaklaştırılmış hani e, videolarını koyacağım. Hepsini böyle bir anda arda arda deneyince, çıkarınca da böyle cilt de bozulduğu için ürünler de güzel görünmüyor. O yüzden dedim ki hani tek bir video olsun, rehber bir video olsun yine yeni ürünler için. Böyle yapayım. Yani videoları ekleyeyim buraya. Öyle düşündüm. Umarım hoşunuza gider. Şimdi başlayalım. İlk olarak hem deneyeceğimiz ürünleri göstereyim hem de videolarını ekleyeceğim ürünleri göstereyim size. Şöyle lykd'ın yeni bir hem far hem de yüz paleti çıktı. Bu ürünü deneyeceğiz. Yine de Reel'ını koyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü farklı e, renklerini de orada görmüş olursunuz. Sonrasında aslında bu bir iki hafta oldu herhalde bu ürünler çıkalı. Yine lykd'ın likit allığı ve highlighter'ı çıkmıştı. Farklı renkleri de vardı ama ben şöyle kırmızısını almışım. Bence en kötü rengi bu arada. Biraz böyle e, fosforlu gibi ve çok pigmentli. Uygulaması zor ürünlerden bir tanesi. Yani dağılıyor ama az uygulamak lazım. Göstereceğim onu da size. Bir tane de highlighter'ını almıştım. lykd'ın bu çok yeni bir ürün. Likit farı. Bunu da göstereceğim. Bunun da e, videosunu ekleyeceğim. Çünkü far paletini deneyelim istiyorum. Ve yine çok yeni ürünlerden bir tanesi Beaulis'in Kiko'nun lip marker'ına benzeyen, bu keçeli kalem gibi olan ruja, işte dudak kalemi olarak da kullanıyor genelde insanlar. E, ona benzeyen bir ürünü çıktı ve gerçekten yani şunun görüntüsünü koyacağım buraya. İnanılmaz kalıcı. Dün denemiştim, hala çıkaramıyorum yani, izi var. Dudağımdan da bu kadar hani çıkarabildim, şu çıkmıyor. Son olarak da beyaz bir eyeliner vardı. E, bunu da eğer far paletiyle deneyebilirsem deneyeceğim. Deneyemezsem bunun da görüntüsünü koyacağım. Hemen bununla başlayalım. Ben indirimli olarak iki yüz yirmi sekiz liradan aldım. Çok güzel bir paketlemesi var. Tam böyle makyaja yeni başlıyorsanız, allığım, highlighter'ım, farlarım e, tek bir palette olsun diyorsanız gerçekten çok tatlı bir palet. Şöyle arkasında renklerini görebilirsiniz. Çok da güzel bir aynası var. Bana e, kırık bir palet denk geldi. Yani açtığımda şöyle kırıktı. Ben hani birleştirdim. Çok sıkıntı olmadı ama şöyle göstereyim size dökülmesin. Renkleri bu şekilde. Bir highlighter'ımız var. Bir ışıltılı şeftali renginde bir allığımız var. Bir tane de böyle cört bir pembemiz var. Bunlar da far renklerimiz.
Genel olarak şunu söyleyeceğim. Klasik beaulis Lykd paleti. Yani renkleri de görüyorsunuz. Hiçbir farklılık yok. Sadece hani dediğim gibi yani ilk paletinizse ya da işte allığım, highlighter'ım aynı palette olsun istiyorsanız alınabilir. Ama onun dışında ya kesin gidin alın diyeceğim bir palet değil. Far renkleri bu şekilde. Klasik light farları. Herhangi bir şekilde böyle yapısında bir değişiklik yok. Şöyle göstereyim. Günlük olarak rahatlıkla kullanırsınız. Tozutuyor. Onu da söyleyeyim. Tabii ki tozutuyor. Bunlar da allık renkleri. Şöyle bir tanesi ışıltılı, bir tanesi de şöyle mat. Highlighter'ını çok beğendim. Yani far olarak da aydınlatıcı e, olarak zaten hani şuralarda falan çok güzel görünecek. Yüzde de simli bir duruşu var ama kötü değil bence. Highlighter'ının güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi başlayalım. Ben şu kahve farımızla başlıyorum. Birazcık kriz bölgesini ısıtacağım. Ve şeyi söyleyeceğim. Başta dediğim, e, bu videoya koymak istemediğim ama çok beğendiğim ürün de lykd'ın bu e, metalik kalemleriydi. İnanılmaz güzel. Yani inanılmaz e, yansımaları var. Çok kalıcı. Gerçekten çok güzellerdi. Hani böyle far paleti falan bana açıkçası bunlar gerekli gelmedi ama o stick farlar Beaulis'in, lykd'ın o yeni çıkan kalemleri, eyeliner, lip markerlar gerçekten çok başarılı. Şimdi hemen şöyle başlıyorum. Klasik bir makyaj yapacağım. Bu far paleti için de şunu söyleyebilirim. Bence bir tane bronzer olabilirdi. Hani belki şu kullanılabilir bronzer olarak ama bir bronzer olsaydı iki allık yerine bence daha güzel bir palet olabilirdi. Ve bir tane koyu bir far rengi olsaydı diye düşünüyorum. Çünkü çok soft olmuş renkler. Hemen şu ışıltılı renkten birazcık alacağım. Bunu şöyle parmağımla alacağım. Şurayı birazcık koyulaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi pigmentleri gayet başarılı. Günlük kullanım için gayet güzel. Hemen birazcık şu renkten alacağım. Şöyle göstereyim. Bu marble denilen farlardan da herhalde. Şunu da göstereyim. Hemen arkasından da birazcık highlighter'dan şöyle parmağımı alacağım. Şöyle göstereyim ve göz pınarlarını aydınlatacağım. Parmağımla olacak mı? Oldu bence. Şimdi hemen allığa geçmeden farları göstermek istiyorum. Yani sıradan hani e, herhangi bir beaulis Lykd paletiniz varsa almaya kesinlikle gerek yok. Çünkü çok soft renkler, çok e, aynı renkler. Ama onun dışında hani e, yoksa böyle bir paletiniz ve makyaja yeni başlıyorsanız tabii ki yani gayet kullanışlı, günlük renklerin olduğu güzel bir palet. Ben şöyle birazcık şeftali renginden alacağım. Diğer rengi de Reels'ta denemiştim. Onu da buraya koyacağım. Şöyle hafifleteceğim birazcık çünkü gerçekten pigmentleri bayağı iyi. Şöyle şeftali rengi allığımız. Bu gerçekten böyle highlighter gibi duruyor. Işıltılı duruyor. Duruşu bu şekilde. Ee, şeftali rengindeki allığı daha çok beğendim. Mat olan, yani pembe olan çok çok pigmentli bence. Ben şöyle highlighter fırçasıyla azıcık highlighter'dan da alıyorum. Bu sefer şöyle fırçayla uygulamak istedim.
Evet, aslında fırçayla uygulayınca çok böyle ayrı ayrı sim sim de değil yani büyük büyük simleri de yok. Şurada highlighter'ı görebilirsiniz. Şimdi bu paleti bırakıyorum. Hemen bu likit highlighter ve allığa geçiyorum. Bunların da görüntüsünü koyacağım. Birazcık da bu allıktan eklemeye çalışacağım ama ben gerçekten çok böyle pigmentli bu kırmızı rengini tercih etmişim. Pembesi çok daha güzeldi. Bu gerçekten birazcık böyle fosforlu gibi. Ben Reels'ta denediğimde elime de çok almışım. Elimden fırçaya da çok almışım. Yani yapısı çok güzel. Gayet güzel bir şekilde cildinizle bütünleşiyor. Dağıtması gayet kolay ama o kadar almışım ki yani böyle kıpkırmızıydım. Kesinlikle dağıtamadım. Yani şu kadarcı yeterli. Bayağı kırmızı bir allık. Bunun numarası üç yüz otuz sekiz. Highlighter olarak da Moon Flare dokuz yüz elli iki almışım. Bunu da uygulayayım. Böyle parmağımla. Bu da gayet güzel bir highlighter bu arada. Şöyle elimde de dağıtıyorum. Kesinlikle bu kadarı yeterliymiş. Ay nasıl unuttum bilmiyorum. Beyaz eyeliner'ı gösterecektim size. Gittim siyah kalem sürdüm. Şöyle bir göstereyim. Ben bunu da çok beğendim. seksen ya da doksan liraya sanırım bunu aldım. Bu da bence fiyatına göre gayet güzel. Hani şey değil, çok mat böyle tek seferde inanılmaz renk veren bir ürün değil. Ama böyle kat kat sürdüğünüzde de gayet güzel beyaz görüntüsü var. Hani çok böyle şey beklemeyin. Ne beklemeyin? Opak bir görüntü beklemeyin ama güzel duruyor. Şöyle bir şekilde bir çizik atacağım. Görünür diye düşünüyorum. Üstünden geçerseniz daha canlı, güzel bir beyaza dönüşüyor. Bu arada çok iyi sabitleniyorlar. Böyle beyaz eyeliner seviyorsanız bu da gayet güzel. Sadece dediğim gibi çok böyle bembeyaz bir görüntü beklemeyin. Hani şu kadarcık. Ve geliyorum en yeni ürünlerden bir tanesine. Lykd'ın likit farları çıktı. Ben en açık rengini almışım. yüz on lira gibi bir fiyatı vardı ama indirimlerde yani tahminim elli liralara altmış liralara düşecek. Hadi yetmiş liraya düşsün. O fiyatlara gerçekten çok güzel. Bu sabah kullandım bu ikinci makyajım. Hiçbir şekilde çizgilere dolmadı. Çok iyi sabitlendi. Özellikle diğer renklerinin ben çok güzel duracağını düşünüyorum. Buraya Real'ını koyacağım. Bu açık bir renk olduğu için şöyle göstereyim. E, tabii hani bir şeylerle birleştirmek gerekiyor ama diğerlerini direkt böyle sürün, parmağınızla dağıtın, çıkın. Gerçekten çok güzel. Ve geliyoruz son iki ürüne. Yepyeni ürünler gerçekten. Dün e, sanırım mağazalara geldi. Hemen yakaladım. E, şöyle iki rengini aldım. Bunda da sanırım dört renk seçeneği var. Bir tane nude vardı ama ben bulamadım. Bir renk daha vardı. Böyle cherry rengiydi o da. Ben şöyle bir pembeyi ve kırmızıyı tercih ettim. Bu inanılmaz bir şey. Yani asla çıkmıyor ve rengi de çok güzel. Şöyle bir keçeli kalem Tarzında ürün. Başlıyoruz. Tekrar çıkmayacak asla biliyorum ama yapacak bir şey yok. Rengimiz bu şekilde. Bu Story Red. Numarası yine etikette kaldı ama ismini hatırlıyorum. Story Red. Bunun rengi de yine ismini hatırlıyorum. Tag Me Pink olması lazım. Ya çok çabuk kuruyacak havası özellikle bu renkte var. Herhangi bir şekilde hani ürünü çevireyim de tekrar gelsin gibi bir durumu da yok. Şöyle dik bir şekilde bırakırsanız gelecektir diye düşünüyorum. Pembesi bu şekilde. Kırmızısı da bu şekilde. Ya inanılmaz iyi sabitleniyor. İnanılmaz kalıcı. Şu yani yiyip içmeme rağmen sekiz dokuz saat hatta daha fazla. Çünkü iç kısmı gitti. Dışarıda hiçbir şey oynamıyor. Dudak kalemi olarak da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde kaldı. E, o yüzden şimdi onu kullanmak istemiyorum. Şu pembeyi göstereceğim size. Onun da real'ını göstereceğim. Çünkü gerçekten hiç çıkmıyor. Ve spora gideceğim. Kırmızı rujla gitmek istemiyorum. Yani nude rengini bulursam kesinlikle alırım bu arada. Çok kalıcı çünkü. Şöyle dudak kalemi olarak da kullanabilirsiniz. Bu renk birazcık evet kuru gibi yapısı ya da daha çabuk kuruyacak gibi. Ama kırmızı gümbür gümbür geliyor. Bunların fiyatı da yüz yirmi liraydı. Yine indirimlerde çok daha düşük fiyatlara gelecektir. Böyle parmağınızla dağıtacağınız bir ürün değil. Yani çok hızlı olmanız lazım. Çok aşırı iyi sabitleniyor. Pembenin rengi bu şekilde. Benim dudaklarım biliyorsunuz ki sivilce tedavisinden kalma. Hem kuru görünüyor, kuru olmasa da hem de çizik çizik. Sizde çok daha iyi görünecektir. Şöyle bir balm süreceğim. Hatta dudak kalemi getirdiysem hemen bir çerçeveleyeyim. Evet, şöyle pembe olanın rengini göstereyim. Çıkmayacak <laughs> bir gün boyunca maalesef. Şöyle. Hani çok çok kalıcı yani. Bu kadar kalıcı olması da iyi mi onu da bilemedim. Bu kesinlikle daha güzel. Bunun rengine bayıldım. Hem komple kullanabilirsiniz hem de dudak kalemi olarak çok güzel olur. Çünkü kalıcılığı çok iyi görünüyor. Evet, benim yeni ürünlerle makyajım bu şekilde oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.